Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı ikinci dönem sınavı yirmi üç Mart iki bin yirmi beş üçüncü oturum Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi üç, dört ve altı, yüz on üç Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi üç. Soru bir. İnsan yaratılış gereği kudretli bir varlığa sığınma ihtiyacı hisseder. İslam bunu tevhid inancıyla karşılar. Ancak bu ihtiyaç farklı zaman ve coğrafyalarda güneş, ay, ruh ve ateş gibi varlıklara tapınma şeklinde kendini göstermiştir. Bu metinden insan ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Doğasının inanmaya yatkın olduğuna, B. İnançlarının farklılık gösterdiğine, C. Üstün özelliklere sahip olduğuna, D. Manevi gereksinimlerinin bulunduğuna. Doğru cevap C. Üstün özelliklere sahip olduğuna. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi Allah Celle Celaluhu'nun zati sıfatlarından biridir? A. Beka, B. Semi, C. Basar, D. Kelam. Doğru cevap A. Beka. Soru üç. Bir çiftçi tarlasını ekerken Allah'ım bana bol ve bereketli ürün ver şeklinde dua etmiştir. Bu dua Allah Celle Celaluhu'nun aşağıdaki isimlerinden hangisiyle ilişkilendirilir? A. Rezzak, B. Vahid, C. Gaffar, D. Afüv. Doğru cevap A. Rezzak. Soru dört. Kur'an-ı Kerim'de İmran'ın kızı olarak bahsedilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Asiye, B. Meryem, C. Hacer, D. Sare. Doğru cevap B. Meryem. Soru beş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hicret esnasında müşrikleri oyalamak için evinde bıraktığı sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Cafer radıyallahu an, B. Hazreti Ali radıyallahu an, C. Hazreti Ebubekir radıyallahu an, D. Hazreti Ömer radıyallahu an. Doğru cevap B. Hazreti Ali radıyallahu an. Soru altı. İslam toplumun temeli saydığı aile kurumunun sevgi, bağlılık, merhamet, dayanışma ve yardımlaşma ile sürdürülmesini ister. Bu amaçla aile içi iletişim ve aile fertlerinin birbirlerine karşı görevleri konusunda sağlam ölçütler koyar ve öğütlerde bulunur. Bu metinden aile ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Kişilere bazı sorumluluklar yüklediğine, B. Dinin önem verdiği bir konu olduğuna, C. Neslin devamı için gerekli olduğuna, D. Toplumun özünü oluşturduğuna.
Doğru cevap C. Neslin devamı için gerekli olduğuna. Soru yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin isteğine karşılık veririm. Sadakallahül azim. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet. Bu ayette dua ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. İbadetlerin özü olduğu, B. Kapsayıcı olması gerektiği, C. Her zaman ve her yerde yapılabildiği, D. Allah Celle Celaluhu ile iletişim yollarından biri olduğu. Doğru cevap D. Allah Celle Celaluhu ile iletişim yollarından biri olduğu. Soru sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Güneşi doğarken görünce demek benim Rabbim bu, bu daha büyük dedi. O da batınca kavmine dönüp ey kavmim, ben sizin Allah Celle Celaluhu'ya ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana döndüm. Ben Allah Celle Celaluhu'ya ortak koşanlardan değilim dedi. Sadakallahül azim. En'am suresi yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayetler. Bu ayetler hangi peygamberle ilgilidir? A. Hazreti İbrahim aleyhisselam, B. Hazreti Şuayb aleyhisselam, C. Hazreti Musa aleyhisselam, D. Hazreti Yusuf aleyhisselam. Doğru cevap A. Hazreti İbrahim aleyhisselam. Soru dokuz. İşçinin ücretini teri kurumadan önce veriniz. Bu hadiste tavsiye edilen davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Çalışanların güvenliğini önemsemek, B. Çalışanlar arasında adil davranmak, C. Çalışana gücü oranında sorumluluk yüklemek, D. Çalışanın emeğinin karşılığını zamanında ödemek. Doğru cevap D. Çalışanın emeğinin karşılığını zamanında ödemek. Soru on. bir. Tasarruf, iki. İsraf, üç. Kanaatkarlık, dört. Cimrilik. Numaralanmış kavramlardan hangileri İslam dininin teşvik ettiği tutum ve davranışlardandır? A. bir ve iki, B. bir ve üç, C. iki ve dört, D. üç ve dört. Doğru cevap B. bir ve üç. yüz on dört. Din kültürü ve ahlak bilgisi dört. Soru bir. İslam ahlakı bireyin Allah Celle Celaluhu'ya, kendisine, insanlara ve diğer varlıklara karşı görev ve sorumluluklarını içerir. Buna göre İslam ahlakıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedefler. B. Müslümanın tüm hayatını kapsar. C. Örf ve adetlerden ibarettir. D. İlahi bir boyutu vardır.
Doğru cevap C. Örf ve adetlerden ibarettir. Soru iki. Sevdiğini ölçülü sev, günün birinde düşmanın olabilir. Düşmanına ölçülü davran, günün birinde dostun olabilir. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisi öğütlenmektedir? A. Dengeli olmak, B. Tutumlu olmak, C. Sabırlı olmak, D. Vefalı olmak. Doğru cevap A. Dengeli olmak. Soru üç. Hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel ahlak ve terbiyeden daha değerli bir hediye vermemiştir. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? A. Sanatın, B. Eğitimin, C. Kültürün, D. Mesleğin. Doğru cevap B. Eğitimin. Soru dört. Masum bir kişiyi suçlu göstermek o insana yapılabilecek en büyük haksızlıklardan biridir. Bu durum toplumdaki güven ve huzur ortamının yok olmasına sebep olur. Bu metinde aşağıdaki tutum ve davranışların hangisinden bahsedilmektedir? A. Gıybet, B. Haset, C. Kibir, D. İftira. Doğru cevap D. İftira. Soru beş. Ebu Hanife'nin anlayışı doğrultusunda gelişen itikadi yorumların sistemleşmiş halidir. Dini konularda akıl ile nakil arasında kendine özgü bir denge kurulmuştur. Bu metinde hakkında bilgi verilen mezhep aşağıdakilerden hangisidir? A. Maturidilik, B. Zeydiye, C. Haricilik, D. Caferilik. Doğru cevap A. Maturidilik. Soru altı. Takiye ilkesini iman esaslarından kabul eden mezhep aşağıdakilerden hangisidir? A. Mürciye, B. Mutezile, C. Şia, D. Eşarilik. Doğru cevap C. Şia. Soru yedi. Babalarının Hazreti Yusuf aleyhisselama olan ilgisini kıskanan kardeşleri Hazreti Yusuf aleyhisselamı kuyuya atmayı planladılar. Bu durum aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisiyle ilgilidir? A. İftira, B. Haset, C. Gıybet, D. Tecessüs. Doğru cevap B. Haset. Soru sekiz. İslam alimlerinin Kur'an ve sünnetten hareket ederek dinin itikadi ve ameli hükümleriyle ilgili ortaya koydukları farklı anlayışlar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmektedir? A. Ef'al-i mükellefin, B. Dini yorum, C. Nakli delil, D. Akli delil.
Doğru cevap B. Dini yorum. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi mezheplerin oluşumunu etkileyen sebeplerden dini metinler ile ilgilidir? A. Hilafet meselesi, B. Örf ve adet çeşitliliği, C. Fikir ve vicdan hürriyeti, D. Muhkem ve müteşabih ayetler. Doğru cevap D. Muhkem ve müteşabih ayetler. Soru on. Fıkıh mezhepleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Değişime açıktır. B. Din değil dinin yorumudur. C. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ortaya çıkmıştır. D. Fikir ve düşünce özgürlüğünün bir göstergesidir. Doğru cevap C. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ortaya çıkmıştır. yüz on altı. Din kültürü ve ahlak bilgisi altı. Soru bir. Sorunlarını çözmede olumlu bir sonuca ulaşamayan gençler hayatı anlamsız görüp inanç, kural ve değerlere karşı duyarsızlık göstermektedirler. Bu cümlede bahsedilen durum aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisiyle ilgilidir? A. Nihilizm, B. Deizm, C. Panteizm, D. Sekülarizm. Doğru cevap A. Nihilizm. Soru iki. Pozitivistlerin bilgi elde etmeyi deney ve gözlemlerle sınırladıkları için nokta nokta öncülük ettiği söylenebilir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. Teizme, B. Politeizme, C. Monoteizme, D. Materyalizme. Doğru cevap D. Materyalizme. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi din istismarına örnek oluşturur? A. Dine sokulan hurafelerle mücadele etmek. B. Hataları sebebiyle insanları uyarmak. C. Şüpheli konularda araştırma yapmak. D. Ayetleri kendi arzusuna göre yorumlamak. Doğru cevap D. Ayetleri kendi arzusuna göre yorumlamak. Soru dört. Metafizik konuların akılla ispatlanamayacağını, dolayısıyla bu konularda konuşmanın anlamsız olduğunu savunan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? A. Teizm, B. Deizm, C. Agnostisizm, D. Panteizm. Doğru cevap C. Agnostisizm. Soru beş. Vahiy yerine insan aklının yeterliliğini öne çıkaran bir yaklaşımdır. Tanrı'nın evreni yaratıp yasaları koyduktan sonra ona müdahale etmediğini savunur. Bu bilgiler aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisiyle ilgilidir? A. Deizm, B. Materyalizm, C. Agnostisizm, D. Pozitivizm.
Doğru cevap A. Deizm. Soru altı. Yahudiliğin diğer dinlere göre daha az yayılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Milli bir karaktere dönüştürülmesi, B. Orta Doğu'da ortaya çıkmış olması, C. Tek tanrı inancını savunması, D. Tevrat'ın sonradan yazıya geçirilmesi. Doğru cevap A. Milli bir karaktere dönüştürülmesi. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi Hristiyanlığa ait kavramlardan biridir? A. Kippa, B. Havari, C. Şabat, D. Siyon. Doğru cevap B. Havari. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Yahudilikteki on emirden biri değildir? A. Kendin için yontma put yapmayacaksın. B. Komşun için yalancı şahitlik yapmayacaksın. C. Babana ve annene hürmet edeceksin. D. Haftalık ibadetlerini pazar günü yapacaksın. Doğru cevap D. Haftalık ibadetlerini pazar günü yapacaksın. Soru dokuz. Süleyman Mabedi aşağıdakilerden hangileri tarafından işgal edilmiştir? A. Moğollar, Hintliler, B. Çinliler, Farisiler, C. Babilliler, Romalılar, D. Habeşler, Yemenliler. Doğru cevap C. Babilliler, Romalılar. Soru on. Hristiyanlık öğretisini Mesih ve Teslis inancı üzerine kuran kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Martin Luther, B. Aziz Pavlus, C. Theodosius, D. Aziz Petrus. Doğru cevap B. Aziz Pavlus.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.